Merhaba. Bu eğitimde web tabanlı animasyon ve zengin web siteleri oluşturmak için kullanılan Adobe Flash C S dördü öğreneceğiz. Eğitim sonunda temel animasyon kavramları, kuralları ve Adobe Flash C S dört ile animasyon oluşturma teknikleri konusunda bilgi sahibi olacaksınız. Adobe Flash C S dört yazılımı, etkileşimli web siteleri ve web tabanlı animasyonlar oluşturmak için gelişmiş bir ortam sunmaktadır. Flash bugün videolar, grafikler ve animasyonlar içeren zengin web siteleri oluşturmak için kullanılmaktadır. Flash aynı zamanda gelişmiş çizim araçlarına da sahiptir. İçeriklerinizi Adobe Flash C S dört yazılımı ile oluşturabilir ya da diğer Adobe ürünleriyle oluşturmuş olduğunuz içerikleri Flash C S dört yazılımı içerisinde kullanarak web sitelerinizi yapabilirsiniz. Yazılımımızı çalıştırdığımızda karşımıza varsayılan olarak Welcome Screen yani merhaba ekranı gelecektir. Merhaba ekranı birkaç bölüme bölünmüştür. Ekranın sol tarafında Open a Recent Item alanı bulunmaktadır. Bu alandan daha önce üzerinde çalıştırmış olduğunuz dosyaları hızlı bir şekilde açabilirsiniz. Örneğin şu anda projem nokta f l a dosyası daha önce üzerinde çalışılmış bir dosya. Bu dosyayı tekrar açmak istediğimizde bu dosyanın üzerine buradan tıklayabiliriz. Ortadaki alanda Flash ile oluşturabileceğimiz yeni dosya tiplerini görmekteyiz. Burada birden fazla dosya tipi var. Buradaki ilgili dosyalara eğitimin ilerleyen bölümlerinde değineceğim. Ama temel olarak bir Flash animasyonu ya da Flash ile ilgili bir web sitesi yapmak istediğimizde oluşturacağımız dosya tipi Flash File yani Flash dosyası olması gerekmektedir. Sağ taraftaki alanda Create from Template alanından Flash içerisinde bulunan şablonları kullanarak hızlı bir şekilde Flash dosyaları oluşturabiliriz. Örneğin şu anda makineme yüklü olan Advertising yani reklamla ilgili şablonları kullanarak hızlı bir şekilde reklamlar ve reklam dosyaları yaratabilirim. Bunlar bannerlar yani internet üzerinde, internet sayfalarında gösterebileceğim çeşitli reklamlar olabilir. Alt taraftaki Extend alanından ise Flash C S dört yazılıma yeni özellikler katabilirim. Buradaki linke tıkladığımız zaman ilgili web sitesi açılacak ve bu ilgili web sitesinden extension ya da component dediğimiz öğeleri Flash C S dörde yükleyerek Flash C S dördün özelliklerini geliştirebilirim. Bu ekranın alt tarafında yazılımı kullanmakla ilgili bilgilere ulaşabileceğimiz Getting Started yani başlarken Flash C S dördün yeni özelliklerini içeren New Features linki ve Flash C S dört ile ilgili kaynakları bulabileceğiniz Resources linklerini bulabilirsiniz. Bu ekran daha önce de bahsettiğim gibi varsayılan olarak sürekli karşımıza çıkacak. Bu ekranın bir daha açılmasını istemiyorsanız bu ekranın alt tarafında bulunan Don't Show Again yani bir daha bana gösterme checkbox'ına tıklıyoruz.
Karşımıza çıkan uyarı penceresinde bu ekranın bundan sonra gösterilmeyeceğini ve bir daha açmak için neler yapmamız gerektiğini yazıyor. Tamam diyerek bu pencerenin kapanmasını sağlıyorum. Şimdi deneme amaçlı yeni bir dosya oluşturalım ve bu dosyamızı kapatalım. Dosyamızı kapattığımız zaman karşımıza artık merhaba ekranı çıkmayacak. Merhaba ekranı yeniden açabilmek için Edit'ten Preferences'e tıklıyorum. General sekmesinden On Launch özelliğini Welcome Screen olarak değiştiriyorum. OK yani tamam butonuna bastıktan sonra artık Welcome Screen yani merhaba ekranım tekrar görüntülenecektir. Flash'ın açılırken farklı davranışlar göstermesini sağlayabileceğiniz başka seçenekler de bulunmaktadır. Bu seçenekleri inceleyebilmek için Edit'ten Preferences'e gidip General sekmesi altında bulunan On Launch altındaki diğer özelliklere bakalım. Burada Welcome Screen ve No Document'ı biraz önce görmüştük. Bununla beraber kullanabileceğimiz Last Documents Open seçeneği ve New Document bulunmaktadır. Last Documents Open seçeneği Flash'ta çalışırken Flash'ı kapattığımız zaman açık olan dokümanların bir daha Flash çalıştırdığımızda aynen açılmasını sağlayacaktır. New Document seçeneği ise Flash'ı yeniden açtığımız zaman her seferinde bize yeni bir doküman oluşturacaktır. Buradaki seçeneği Welcome Screen olarak bırakıyorum. OK diyerek penceremi kapatıyorum. Flash C S dört yazılımı ile birçok farklı dosya türünde dosya üretebilmekteyiz. Bu dosya türlerini kolay bir şekilde inceleyebilmek için Welcome Screen açık değilse bu ekranın açılmasını sağlayın. İnceleyeceğimiz dosya türleri Create New alanının altında yer almaktadır. Temel olarak dört tür dosya vardır. Bunlar Flash File ActionScript üç sıfır, Flash File ActionScript iki sıfır, Flash File Adobe Air ve Flash File Mobile olarak burada listelenmektedir. Flash C S dört yazılımını kullanarak hedefi web olan ya da hedefi masaüstü uygulama olan ya da hedefi cep telefonları olan uygulamalar yaratabilmekteyiz. Bir web uygulaması yani bir web sitesi yapmak istediğimiz zaman kullanabileceğimiz dosyalar Flash File ActionScript üç sıfır ve Flash File ActionScript iki sıfır olacaktır. Eğitim boyunca ActionScript iki sıfır temelli Flash dosyaları oluşturacağız. ActionScript, Flash'ın programlama dilidir ve şu andaki en güncel versiyonu üç sıfırdır. Daha önceki versiyonu ActionScript iki sıfırdır. Flash ile hedefi masaüstü uygulamaları olan uygulama yaratmak istediğimiz zaman Adobe Air teknolojisini kullanırız. Adobe Air teknolojisini kullanarak bir Flash uygulaması yaratmak istediğimizde oluşturmamız gereken dosya Flash File Adobe Air olması gerekmektedir. Flash ile aynı zamanda hedefi cep telefonları olan dosyalar, uygulamalar da yaratabilmekteyiz. Bunu yaratmak için Flash File Mobile seçeneğini seçiyoruz.
Flash ile oluşturabileceğimiz diğer bir dosya türü ise ActionScript file'dır. ActionScript komutlarımızı bir Flash dosyası içerisine yazabilir ya da isteğimiz doğrultusunda bunların harici bir dokümanda tutulmasını sağlayabiliriz. Eğer ActionScript komutlarımızı harici bir doküman içerisine yazmak istiyorsak, oluşturmamız gereken dosya türü ActionScript file olmalıdır. Bunun dışında oluşturabileceğimiz diğer dosya türleri ActionScript Communication File, Flash JavaScript File ve Flash Project'tir. Flash'ta yeni bir dosya oluştururken kullanabileceğimiz birden fazla yöntem bulunmaktadır. Bunlardan ilki Welcome Screen'in kullanılmasıdır. Welcome Screen'de Create New alanının altından ActionScript iki nokta sıfır temelli bir dosya oluşturalım. Oluşturulmuş dosyanın şu andaki ismi Untitled üçtür. Flash'ta yeni bir dosya yarattığınız zaman Flash bunları otomatik olarak isimlendirip başına Untitled yani adsız ibaresini koymaktadır. Yeni bir dosya yaratmak için kullanabileceğimiz diğer bir yöntem ise File menüsünden New seçeneğidir. Bu seçeneği seçtiğimiz zaman karşımıza oluşturabileceğimiz dosya türleri çıkmakta. Buradan ilgili dosya türünü seçip tamam diyerek yeni dokümanın oluşturulmasını sağlayabiliriz. Oluşturmuş olduğumuz bu dokümanlar şu anda sadece hafızada oluşturulmuştur ve sabit diskimize kaydedilmemiştir. Oluşturmuş olduğumuz bu dokümanlardan herhangi bir tanesini kaydetmek istediğimiz zaman ilgili dokümanı seçip File menüsünden, dosya menüsünden Save seçeneğini seçmemiz gerekmektedir. Save seçeneğini seçmemizle beraber karşımıza Save As penceresi çıkacaktır. Bu pencereyi kullanarak dosyamıza yeni bir isim verebilir ve dosyamızın kayıt türünü belirleyebiliriz. Flash C S dört ile oluşturulmuş olan F L A dosyalarımızı, yani Flash dosyalarımızı Flash C S dört uyumlu ya da Flash C S üç uyumlu olarak kaydedebilmekteyiz. Bir dosyayı Flash C S üç uyumlu olarak kaydettiğimiz zaman bu dosyayı Flash C S dört yazılım içerisinde de açabilmekteyiz. Ancak bir dokümanı Flash C S dört dokümanı olarak kaydettiğimiz zaman bu dokümanı Flash C S üç içerisinde açamamaktayız. Dosyamıza bir isim verelim ve dosyamızı kaydet diyerek kaydedelim. Dosyamızı kaydettikten sonra Flash çalışma alanının üzerinde ki dosyamızın Untitled üç olan ismi biraz önce belirlemiş olduğumuz isimle değiştirildi ve sabit diskimize şu anda kaydedildi. Diğer dosyamız Untitled dört dosyamız, yani adsız dört dosyamız şu anda hafızada yaratılmış bir dosyadır ve biraz önce de bahsettiğim gibi sabit diskimize kaydedilmemiştir. Şimdi biraz önce sabit diskimize kaydettiğimiz ilk dosyam nokta F L A dosyamız üzerinde bir değişiklik yapalım.
Sağ taraftaki araçlar penceresi içerisinden dikdörtgen aracımı, rectangle aracımı aldım ve sahne üzerine bir dikdörtgen çizdim. Çizmiş olduğum bu dikdörtgenin renginin ya da büyüklüğünün bir önemi yok. Burada göstermek istediğim şey, bir dosya üzerinde kaydedildikten sonra yapılan değişiklikleri belirlemek için Flash dosya isminin yanına bir yıldız ibaresi koymaktadır. Bu ibareyi gördüğümüz zaman, bu işareti gördüğümüz zaman dosyayı son kaydettikten sonra dosya üzerinde bir değişiklik olduğunu anlayabiliriz. Böyle bir durumda dosya üzerindeki değişiklikleri kaydetmek için File menüsünden Save seçeneğine tıklayarak dosyanın kaydedilmesini sağlıyorum. Dosyayı kaydetmemle beraber yıldız ibaresinin kaybolduğunu görebilirsiniz. Çalışma alanları Flash içerisindeki panellerin, pencerelerin açık, kapalı, boyutlarını ve konumlarını belirleyen ayarlardır. Flash içerisinde daha önceden belirlenmiş bazı çalışma alanları bulunmaktadır. Bu alanların listesini görmek için Window menüsünden Workspace seçeneğinin üzerine gelerek açılan pencereden listemizi görebiliriz. Bu listede animatör, klasik, debug yani hata ayıklayıcı, designer yani tasarımcı, developer yani geliştirimci, essentials yani temel şeklinde çalışma alanları bulunmaktadır. Her bir çalışma alanı içerisindeki panellerin, pencerelerin konumları, boyutları ya da açık ya da kapalı olması birbirine göre farklılık gösterebilir. Örneğin ben bir tasarımcıysam ve Flash'ı tasarım amaçlı kullanıyorsam Workspace seçeneği altından Designer seçeneğini seçebilirim. Bu seçeneği seçtiğim zaman ekran üzerindeki panellerin konumlarının, boyutlarının ya da açık ya da kapalı olma durumlarının değiştiğini görebilirsiniz. Bu çalışma alanı Flash C S dört yazılımı tarafından tasarımcılar için tasarlanmış olan bir çalışma alanıdır. Farklı bir çalışma alanı seçmek istediğimiz zaman pencereden, Window menüsünden, Workspace altından örneğin Essentials seçeneğini yani temeller seçeneğini seçebiliriz. Panellerin konumları ve boyutları tekrar değişmiştir. Bazı projelerde ya da çalışma stilinize göre kendinize ait çalışma alanları da oluşturmak isteyebilirsiniz. Oluşturmuş olduğumuz bu çalışma alanlarını kayıt edebilir ve daha sonra bu çalışma alanlarını hızlı bir şekilde geçişle yapabiliriz. Farklılık yaratmak için farklı birkaç pencere açalım. Yeni pencere açabilmek için Window menüsü altından Color seçeneğine tıklıyorum ve Color yani renk penceresinin açılmasını sağlıyorum.
Yine Windows seçeneğinin altından Transform'u seçerek Transform, yani şekillerin ya da cisimlerin boyutları, dönmesi özelliklerini değiştirebileceğimiz penceremizi açıyoruz. Flash içerisindeki paneller birbirleriyle kenetlenebilmektedir. Panelleri birbirine kenetlenmeden bağımsız olarak taşımak istediğimiz zaman panelin üzerindeki gri alandan taşıyoruz. Panellerin birbiriyle kenetlenmesini istediğimiz durumlarda, örneğin şu andaki Color paneli ile Transform panelini birbirine kenetlemek istediğimiz durumda Color panelinin üzerinden taşıyarak bunu ilgili panelin yanına götürüyorum. Panelin etrafında bir çerçeve belirecek. Mavi bir çerçeve belirdi. Şu anda bırakırsam bu iki panel birbiriyle kenetlenecektir. Panelimi bırakıyorum ve bu iki panelin birbiriyle kenetlenmesini sağlıyorum. Bu panel grubunu diğer panellerle de kenetleyebilirim. Bu işlemi yapabilmek için panelimi taşıyorum. Dikkat ederseniz mavi yukarıdaki gri alandan taşıdığımız zaman panelin kenetlenmediğini görüyoruz. Paneli kenetlemek istediğimiz zaman gri alandan taşıyarak ilgili noktaya götürüyorum ve panel grubumu bırakarak diğer panel gruplarıyla beraber kenetlenmesini sağlıyorum. Şu anda oluşturmuş olduğumuz çalışma alanı Flash, Flash'ın içerisinde gelen varsayılan çalışma alanlarından farklılık göstermekte. Ve bu çalışma alanını sürekli kullanmak istiyorsam çalışma alanını kaydetmem gerekiyor. Çalışma alanımı kaydedebilmek için Windows menüsünden Workspace'in altından New Workspace seçeneğini seçiyorum ve buraya bir isim veriyorum. İsim olarak benim alanım diyorum ve kaydediyorum. Varsayılan bir çalışma alanına geri dönelim. Örneğin Designer'a geri dönelim. Tekrar kaydettiğimiz çalışma alanını kullanmak istediğimiz zaman Windows menüsü altından Workspace'ten benim alanımı seçebiliriz. Çalışma alanlarına hızlı bir şekilde ulaşabilmek için üst menüde bulunan açılır menüyü de kullanabiliriz. Bu alandan ilgili çalışma alanını hızlı bir şekilde seçebilmemiz mümkün. Bir Flash dosyasının Document Properties, yani belge özelliklerini değiştirebilmek için kullanabileceğimiz iki farklı yöntem var. Bunlardan ilki, sahne üzerinde herhangi bir nesne seçili değilken, sahne üzerinde herhangi bir nesneyi seçmemek için ve bundan emin olmak için elimizde Selection Tool varken herhangi bir alana tıklayabiliriz. Sağ taraftaki Properties panelinin altından dokümanımızla ilgili özellikleri değiştirebiliriz. Bunlar F P S, yani Frame per Second, bir saniyedeki kare sayısı özelliği. Bu değer varsayılan olarak yirmi dörttür.
Bu değer Flash'ın bir saniye içerisinde göstereceği kare sayısını belirlemektedir. Flash, kare temelli çalışan bir animasyon programıdır. Bu değeri değiştirerek animasyonlarınızın hızlanmasını ya da yavaşlamasını sağlayabilirsiniz. Tabii bir animasyonu hızlandırmak ya da yavaşlatmak için kullanabileceğimiz farklı yöntemler de var. Bir filmin F P S'sini arttırdığınız zaman o film komple hızlanacak ya da yavaşlayacaktır. Dokümanımızın boyutlarını Size alanının yanındaki Edit butonuna basarak değiştirebiliriz. Dokümanımızın arka plan rengini ise Stage özelliği ile değiştirebiliriz. Buraya tıkladığımız zaman açılan pencereden dokümanımızın arka plan rengini belirleyebiliyoruz. Doküman özelliklerini değiştirebilmek için kullanabileceğimiz diğer bir yöntem ise Modify menüsü altından Document seçeneğini seçmek ya da C T R L J kısa yolunu kullanmaktır. Bu seçeneği seçtiğimiz zaman karşımıza Document Properties yani belge özellikleri penceresi açılacaktır. Burada da dokümanımızın boyutlarını belirleyebilir, arka plan rengini belirleyebilir ve beraberinde frame rate yani F P S değerini değiştirebiliriz. Buradaki seçeneklerden Properties panelindeki seçeneklere göre farklılık gösteren iki tane seçeneğim var. Bunlardan bir tanesi Match seçeneği ve diğeri de Ruler Units yani cetvel birimleridir. Şu anda web için bir proje yapmış olduğumuz için cetvel birimlerinin piksel olarak seçilmesinde fayda vardır. Bu ayarları sürekli olarak farklı bir şekilde kullanmak istiyorsanız, bunları varsayılan olarak yapmak istiyorsanız, ayarları değiştirdikten sonra Make Default seçeneğine tıklayarak bu ayarların bundan sonra sürekli olarak kullanılmasını sağlayabilirsiniz. Flash'ta çizim yaparken kullanabileceğimiz iki farklı çizim modu bulunmaktadır. Bunlardan ilki Merge Drawing yani birleştirici çizim modu. İkincisi ise Object Drawing yani nesne çizim modudur. Bir Flash projesi içerisinde gerektiğinde her iki çizim modunu da kullanabilmekteyiz. Şimdi öncelikle Merge Drawing dediğimiz birleştirici çizim modunu görelim. Merge Drawing'i görebilmek için Tools panelinden dikdörtgen aracımı alıyorum. Dikdörtgen aracımın renginin ve çerçeve renginin bir önemi yok. Sahne üzerine iki tane dikdörtgen çiziyorum. Dikdörtgenleri çizmek için mouse'umun sol tuşuna basılı tutup alanı belirledikten sonra bırakıyorum. Merge Drawing yani birleştirici çizim modu, sahne üzerindeki çizimlerin birbirleriyle kesişmesini yani birleşmesini sağlayan bir çizim modudur. Bu modla çizmiş olduğumuz iki nesneden herhangi bir tanesini seçtiğimizde, cismi seçmek için araçlar çubuğumdaki siyah oku alıyorum ve cismin dolgusu üzerine ilk kez tıklıyorum. Ve cismimi diğer cismin üzerine götürüyorum. Cismimi seçimden kaldırabilmek, yani seçimi bırakabilmek için sahne üzerindeki boş bir yere tıklıyorum.
Ve şu anda iki cismi birbiriyle kesiştiriyorum. Bu iki cisim birleştirme çizim modu, yani Merge Drawing Method ile çizildiği için şu anda birbirlerini kesecektir. Kesme işleminin neticesini görebilmek için alt taraftaki dikdörtgen ya da üst taraftaki dikdörtgenin dolgu malzemesi üzerine iki kez tıklıyorum ve bu nesnemi farklı bir noktaya taşıyorum. Dikkat ettiğiniz gibi cismimi diğer cisimle kesiştirdim ve daha sonra bu cisimleri birbirinden ayırdım. Dikdörtgenleri birbirinden ayırdım ve sol taraftaki dikdörtgenin belli bir alanının kesiştiğini ve bu noktada bu sebepten dolayı da kesildiğini görmekteyiz. Bu ancak Merge Drawing Method, yani birleştirme metodu ile çizilen nesnelerde olmaktadır. Şimdi diğer bir çizim modu olan Object Drawing'i görebilmek için tekrar dikdörtgen aracımı alıyorum araçlardan. Bu sefer araçlar panelimin alt tarafında bulunan Object Drawing butonunun üzerine tıklıyorum ve bu özelliğin seçildiğinden emin oluyorum. Farklı bir renkte dikdörtgen yapalım. Dolgu malzememizin rengini değiştiriyorum. Sahne üzerine bir dikdörtgen çiziyorum. Sahne üzerine bir başka dikdörtgen daha çiziyorum. Bunlardan bir tanesini seçmek için seçim aracını alıyorum. Bir dikdörtgenimin üzerine bir kez tıklıyorum. Daha önceki olduğu gibi iki kez tıklamıyorum. Bir kez tıklayıp bunu seçiyorum. Diğer dikdörtgenin üzerine bırakıp sahne üzerindeki boş bir noktaya tıklayarak seçimden çıkıyorum. Tekrar alt taraftaki dikdörtgeni seçip bunu sahne üzerindeki başka bir noktaya taşıyorum. Yukarıdaki örnekten farklı olarak Object Drawing, yani nesne çizim temelliyle çizilen nesneler birbirlerinin üzerine geldikleri zaman birbirlerini kesmiyorlar ve bağımsız nesneler olarak davranıyorlar.